Tamam. Aç bakalım ışığı.
Bastım.
Evet, şimdi 20'şer tane her sepete Yusuf yumurtaları koydu. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Burada yeni su kaplarımız. Burada yeni onları besleyecek hortumlarımız.
Baba, su kapları ne işe yarıyor?
Burada bir dakika Yusuf. Su kapları nemi sağlıyor. Şuradaki nem ölçer var. O suya göre nem ölçüyor. Burada ışık yaptık. Kapatalım ışığı.
Tamam.
Evet, çıkımı kolaylıkla görebileceğiz. 21 gün boyunca kapağı açmadan su verebileceğiz. Kırmızı düğmeye birazdan basacağız. Şimdi eksiklerimiz var mı kontrol edelim. Suyumuzu koyduk. Yumurtalarımızı dizdik. Işığımızı taktık. Sıra geldi çalıştırmaya. Hepsini kontrol edelim. Her şey yolunda mı? Şimdilik Allah'a emanet. Mevlana kuluçka makineleri özenle bizim için hazırlamış ellerinden geldikçe.
Haydi bismillah.
Çok emek vermişler. Emekleri karşılıksız kalmadı.
Haydi bismillah.
Tamam. Bu da civcivlerin alta düşmemesi için, suyun içerisinde kalmaması için yaptığımız uydurmasyon da olsa bir koruyucu sepet.
Kasa demek istedi baba.
Evet, kasa demek istedik ama kasa değil artık.
Evet, şu kenarlarını kestik değil mi baba?
Evet.
Baba sen onları kime gönderiyorsun?
Göndermiyorum, paylaşacağız sonra. Çekimde eksik bir şey olmasın diye.